Borsa kısa vade mi, uzun vade mi? Ülkemiz borsa yatırımcısının yavaş yavaş tecrübe kazandığını görüyorum. Hisse senedi elde tutma süremiz otuz güne çıkmış durumda. Bu sayı öncesinde sadece üç gündü. Bu istatistikten yola çıkarak borsa kısa vade mi uzun vade mi sorusu ile alakalı sizlere güzel bir içerik hazırladım. Sonuna kadar takip etmenizi öneriyorum. Özellikle uzun vadeli düşünme mentalitesinin Türk insanına aşılanmasında bazı Twitter ve YouTube hesaplarının etkisinin çok fazla olduğunu düşünüyorum. Borsada yatırım gerçekleştiren kişilerin takip etmesi gereken hesaplar ile ilgili olarak önümüzdeki süreçte bir içerik yayınlayacağım. Özellikle uzun vadeli yatırım stratejisi uygulamak isteyen kişiler bu içeriğimi göz ardı etmesinler. Borsa kısa vade mi uzun vade mi sorusuyla alakalı bir araştırma içerisine koyulduysanız veya bu tür bir içerik önünüze düştüğünüzde takip etme isteğinde bulunuyorsanız borsa yatırım yolculuğunuzda doğru yolda olduğunuzu rahatlıkla söyleyebilirim. Özellikle borsamızda şöyle bir gerçek var. Borsamız uzun vadeli düşünen yatırımcısına inanılmaz kazançlar sağlamıştır. Uzun vadeli yatırımın getirisini hesaplarken endeks değil hisse bazlı bir hesaplama yapmalısınız. Mesela Ege Endüstri adlı hisse senedi iki bin on yılında on nokta yetmiş kuruş seviyelerinden işlem görürken şu anda bin beş yüz elli beş T L seviyelerinden işlem görmektedir. Bu hisse senedine iki bin on yılında on bin T L para yatırsaydınız ve bu zamana kadar hisselerinizi bozmasaydınız paranız temettü ve bedelsiz sermaye artırımları dahil olarak iki trilyon altı yüz yetmiş bir bin Türk lirası olurdu. Her uzun vadeli yatırımınızdan bu kadar yüksek bir kazanç elde etmeseniz de altın, dolar ve faiz gibi yatırım araçlarının kazandırmış olduğu getiriden en az iki kat kazanç elde edebileceğinizi rahatlıkla söyleyebilirim. Tabi bu söylediğim doğru hisse seçimi yapıldığında çıkacak sonuçtur. Borsa kısa vade mi uzun vade mi sorusuyla alakalı daha kapsamlı yorum ve görüşlerime geçmeden önce içeriğimi beğenerek bana destek olabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Ayrıca burada söylediklerimin bir yatırım danışmanlığı kapsamında yer almadığını belirtmek istiyorum. Burada söylediklerim kendime yatırım notlarımdır ve asla kimseye yatırım hususunda yönlendirmek amacıyla yazılmamıştır. Ben borsada hangi stratejiyi uyguluyorum?
Ben borsada şu anda yüzde elli uzun vadeli pozisyonda, yüzde elli kısa vadeli pozisyonda işlem yapıyorum. Son on yıldır düzenli bir şekilde temettü dağıtan ve aynı zamanda yüksek yabancı yatırımcı oranına sahip on altı hisse belirledim. Bu portföyümü en az on yıl elimde tutmayı düşünüyorum. Gelen temettüleri de yine hisselere yatıracağım. Kısa vadeli al-sat stratejimde ise katılım otuz portföyünde yer alan hisseleri tercih ediyorum. Bu hisselere ise günlük düşüşlerde sadece yüz T L'lik alımlar yapıyorum. Getirisi yüz T L'ye ulaşan hisseyi satarak yoluma devam ediyorum. Bu stratejiyi uygulamamın en temel sebebi borsadan aylık düzenli kazanç elde etmek istemem. Bunu da son üç aydır ani düşüşlere rağmen iyi bir şekilde uyguluyorum. Daha önceki içeriklerimde bu stratejim ile ilgili bilgi vermiştim. Uzun vadeli portföyümün getirisini de sizlere ay ay düzenli bir şekilde paylaşıyorum. Hangisinin daha başarılı olacağını merakla bekliyorum. Ama benim size tavsiyem kafanızın rahat olması ve ana işinizde kafa yorgunluğu yaşamamanız için uzun vadeli yatırım stratejisi uygulamanızı öneriyorum. Uzun vadeli yatırımda şirket seçerken dikkat edilecek hususlar. bir. Şirket sektörünün lideri veya ikincisi olmalı. Uzun vadeli yatırım stratejisini benimseyen kişilere ilk tavsiyem seçilecek olan şirketin sektörün lideri veya ikincisi olmasıdır. Yatırımınızı garantiye almak ve düzenli bir şekilde temettü almak için bu detay bana göre çok önemli. Bu tür şirketlere yabancı yatırımcılar da ilgi gösterip uzun vadede portföylerinde tuttukları için gelişimleri daha kolay olmaktadır. iki. Şirketin her yıl satışlarını artırması gerekiyor. Uzun vadeli bir portföy oluşturmak isteyenlere ikinci tavsiyem seçecek oldukları şirketin her yıl satışlarını artırmasına dikkat etmeleridir. Bilindiği gibi şirketler yılda dört defa bilanço açıklamaktadırlar. Bu bilançoda geçmiş çeyreklere göre satışların bir artış veya azalış olup olmadığına mutlaka göz gezdirin. Bilanço okuma hususunda zayıfsanız aracı kurumların bilanço yorumlarına göz atabilirsiniz. üç. Şirketin yönetici kadrosunun güvenilir olduğuna emin olun. Borsada şöyle bir gerçek var. Şirket patronu eğer ki borsada işlem yapıyorsa o şirkete yatırım yapan kişiler asla para kazanamaz. Şu an şirket ismi vermek istemiyorum ancak hali hazırda borsamızda bazı şirketlerin patronları borsada kendi hisseleri üzerinden ciddi spekülasyon yapmaktadırlar. Bu hususta dikkatli olun. Güvenilir şirket yönetimleri hisse yükselmediği zaman hisse geri alımı yapabilen yöneticilerdir. Sasa ve Şişe yöneticilerinden hisse geri alımı ile ilgili güzel adımlar gördük. dört. Her yıl kar payı dağıtmayı ilke edinmiş şirket olmalı.
Bu detay da bana göre çok önemli. Bir şirket her yıl temettü dağıtmayı ilke edinmiş ise o şirket uzun vadeli portföyde yer almalıdır. Tabi bu temettünün sembolik olup olmadığına göre dikkat etmelisiniz. Mesela yüzde altının altında temettü verimliliğine sahip şirketlerden uzak durmalısınız. beş. Yabancı yatırımcının sürekli artış göstermesi gerekiyor. Borsamızda maalesef, maalesef şöyle bir gerçek var. Yerli yatırımcı sayımız nüfusumuza oranla çok düşük. seksen beş milyonluk ülkede iki milyon borsa yatırımcısının olması hayal kırıklığı. Yerli yatırımcı oranının bu kadar düşük olmasından dolayı da yabancı yatırımcıların borsamıza ilgi göstermesine mecburuz. Son on yıllık verilere baktığımızda yabancı yatırımcıların ilgi gösterdiği şirketlerin güzel getiriler sağladığını görmekteyiz. Yabancı yatırımcıların en az üç yıl hisse taşıdıklarını göz önüne aldığımızda yabancı yatırımcı oranı yükselen şirketleri portföye eklemek en sağlıklı yol olacaktır. Dikkat edilecek hususlar. Borsa kısa vade mi uzun vade mi sorusuyla alakalı cevap arayanların özellikle uzun vadeli yatırımda dikkat etmesi gereken en önemli detay taşıma maliyetidir. Yani enflasyon ve faizin üzerinde bir getirinin yıllık olarak sağlanabilmesidir. Mesela şu anda mevduat faizi yüzde on yedi. Eğer ki borsa yatırımınızda yüzde yirminin üzerinde bir getiri sağlayamıyorsanız işin içine enflasyonu da katarak zararda olursunuz. Borsaya göre daha risksiz olan yatırım araçlarına paranızı yatırsaydınız, daha fazla getiri elde ediyorsanız borsada yatırım yaptığınız şirketleri gözden geçirmenizde yarar olduğunu düşünüyorum. Borsada uzun vadeli yatırım en az on yıl olmalıdır. bir senelik veya üç senelik yatırımlar asla uzun vadeli sayılmaz. Temettü yatırımcılığına başlamış biriyseniz ancak on seneden sonra bileşik getirinin gücünden yararlanabilirsiniz. Aksinin mümkün olması imkansız. Kredi ile kesinlikle yatırım yapmayın. Borsa kısa vade mi uzun vade mi diyenlere en önemli tavsiyem kredili işlemlerden uzak durmalarıdır. Borç ile yapılan yatırımların uzun vadede getirisi size hayal kırıklığı yaratabilir. Çünkü kredide ödemiş olduğunuz faiz elde etmiş olduğunuz getiriyi yok edecektir. Bu tür acemilikler yapmamalısınız. En az bir sene ihtiyacınız olmayan bir para ile borsaya yatırım yapmalısınız. Bu paranın borsadaki yatırımlarınızda olduğunu daha iyi unutmalısınız. Mobil uygulama üzerinden sürekli olarak portföyünüzün getirisini hesaplama hatasına düşmeyin. Ben bu hatayı çok yaptım.
Özet olarak borsa kısa vade mi uzun vade mi sorusunun cevabını arayanlara borsada kısa vadeli yatırımı tavsiye etmiyorum. Kısa vadede alsat yapmak sizi strese sokar ve gündelik yaşantınızda sorunlar yaşamanıza neden olur. Uzun vadeli yatırımlar yaparak stressiz bir şekilde geleceğinizi garanti altına alabilirsiniz. Uzun vadeli yatırımda önemli olan tek nokta sabırdır. Bu sizde varsa inanılmaz getiriler elde edebilirsiniz. Profesyonel araçlarınız yoksa zaten kısa vadede bir kazanç elde etmeniz imkansız. Yani uzun vadeli düşünerek riski zamana yayarsanız güzel kazançlar elde edebilirsiniz. İçeriğimi borsanın duayenlerinden Tuncay Turşucu'nun şu sözüyle tamamlamak istiyorum. Kısa vadeli günlük alsat peşinde koşarsanız bugünün adamı olursunuz. Uzun vadeli yatırım yaparsanız yarınların adamı olursunuz.